Evet, yanlışlıkla bir şey oldu.
Bir sorun oldu.
Bir sorun olduğu için maalesef kapatmak zorunda kaldık.
Evet, chatbot çalışmıyordu. Kumlar sakindi. Kumlar niye sakin?
Ne anlatıyorsun?
Neyse. Seni.
Ayıp.
Hı.
Ayıp.
Hı.
Harbi ayıp.
Instagram kullanan var mı lan aranızda?
<laughs> Yoktur yok.
İnşallah vardır. Takipçi kazanır. 133 takipçiyim.
<laughs> Yoktur yok.
Ünlüyüm çünkü.
Abi efendim kardeşim. Efendim kardeşim.
Oğlum niye yoruma yazıyorsun gerizekalı?
Canım istedi.
Canıma
Canım istedi. Gösteriyorum. Ne oluyor?
Ya oğlum Brawl Stars yayını değil miydi bu? Ne yaşıyorsun?
Tamam.
Aa bir dakika.
Aga birazcık daha insan.
Abi selam, mega kumbara kasak mı?
Kim? Anne Talli.
İşte.
Bir şey ayıp ya. Ayıp ya. Ayıp ya. Ayıp ya. Tövbe ya. Tövbe deyin be ya. Tövbe deyin. Abi.
Anne terliği kardeş. Kralsın.
Arkadaşım bana abi demesen bana kardeşim desen yeter.
Anne terliği kralsın. Bir dakika.
Canlı yayın yapıyoruz.
Terlik. Terlik adam.
Canlı yayın yapıyoruz dedim. <laughs> Tüm herkes de inandı.
Terlik adam.
Ne?
Kupa kasacağız.
Kupa kasacağız. Mega kutu açtık. Altı yolla.
Beşli şey hala var mı lan? Ona göre beşli oynayak.
Senli çıkardık. Bütün karakterler maxlandı.
Savaş topu oynayak şey. Aa lan beşli varmış. Beşli savaş topu aç.
Tamam, beşli savaş topu açalım. Adam toplayak adam.
Tamam.
Yanımıza birkaç kişi alalım.
Elit Ultra Mongrus Dürüst Dürüst kim lan?
Bir dakika dur.
The Good.
Knockout yok ki burada 5-5.
Oha anne terliğine bak.
5v5. 5v5 savaş topu var.
Anne terliği ne oldu oğlum? Anne terliği menüye geçmiş.
Okey biliyorum bro. Tamam biliyor musun?
Anne terliğini davet et. Ben davet ettim. Sıkıntı yok. Selamun hello birader.
Az daha adam toplayacağız.
Benim kollarım herkes kapatıyor. Bir kişi daha yok mu lan gelecek?
Tam bir kişiyi daha ben aldım.
Ultra, hayır oğlum bir kişi daha lazım.
Hadi son bir kişi daha lazım. Chat'ten biri gelebilir mi?
Eltro Momburumurugubrus neden? Bu kim oğlum?
Eltekron ne?
Ultra Ultra Gamonedas.
Eltekron abidik gubidik. Aman boş ver.
Birader.
Bitsin birader.
Bu ne birader?
Ben hayatım Toji. Tamam.
Toji adam gel.
Toji adam. <laughs> TR sıralamasına kulübüne gelerek bize katılabilirsin kardeşim.
Lan oğlum ekran gözüküyor zaten.
Ekran.
Ekrandan gözüküyor yani.
Aa, merhaba.
Bro merhaba.
Bro. <laughs> Niye tüm herkes broluk konuşuyor bu şeyde?
Hello brother. I am father. My name is fuck.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Okay bro. Hemen geliyoruz baba.
Ben çok iyi İngilizce konuşurum. Mesela konuşayım. Hello bro. My name is fuck.
Ya yapacağın işi.
What is your say names?
Ne?
What is your name birader?
Aga bence davet göndersin adamlar. Davetli yap.
Evet oğlum. Hayır oğlum, davet göndermesinler ya.
Davetli yapıyor.
Prim dönecek her hafta 1000 artacak ya.
Merhaba Elif Yağmur, merhaba. Beni büyük kızlar, büyük kız mı lan o? Aman boş ver ya. Beni büyük kızlar izliyor muydu la?
Ne alaka?
İzliyor da olabilir.
Bir dakika oğlum, ben ne yazıyorum? Ben aha tamam gel.
Anne terliği. Uy, anne terliği. Çok komik.
Ne yazmış? Prim dönecek her hafta 1000 artacak ya.
Ne alaka? Tamam anne terliği. <laughs> Anne adı anne terliği. Menzili 5 metre. Isabet oranı %100. Acıtma katsayısı hesaplanamadı. Kaçınma yolları annenizi kızdırmamak. Aga bence kim ayrıl?
Kim ayrıldı lan? Dımıgıftı gelsen oğlum.
Dur bir dakika.
Ya oğlum üçlü üçlü yapak.
Ya davetli yap ya davetli.
Üçlü. Direkt şey üçlü savaş.
4 5 full tamamlayalım.
Boss savaşı oynayabiliyoruz mu lan acaba?
Full tamamlayalım.
Ha.
Hayatım Toji diye bir tane bir kişi.
Ya
Ya 25 şey kasma yapacağız da.
Toji kardeş gelir misin?
Toji gel artık. <laughs> Dur be.
Allah'ım bir verir misin? Kulüpten çıkamıyorum.
Kulüpten çıkamıyorum.
Aga be.
Aga. Aa dur şeydir.
Şey
Şu mega kutu etkinliği bitene kadar şeydir ya.
kardeşim kulüpten çıkmak için kulüpten çıkma düğmesi neyse.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Neyse.
Ya şey yapsan.
Ya oğlum şey herkes hazır versin şey yapalım.
Dur.
Yanımıza da bir tane rastgele kişi gelsin işte.
Sadece davetle.
Hayır oğlum sadece davetle yapma ya.
Hadi olsun ya, olsun olsun. Olsun sen boş ver.
Yok yok. Yok olmaz.
Ne diyorsun? Beni alan.
Eskiden her
Tamam Yasin ba please to please ne yazıyorsun ya? Tamam aga Yasin ba 19. TR.